Forever markası ürünleri kullanıyorum. Çek. Video kanalımda arkadaşlar. Uzun zaman sonra merhaba arkadaşlar. Tipimin kusuruna bakmayınız. Biraz dağılmış olabilirim. Bugün bir kargo açılışımız var. Forever markasını hiç duydunuz mu bilmiyorum. Ben de yeni tanıştım. Ee, ve ilk ürünlerimi aldım kendilerinden. Şimdi de onu beraber açacağız. Bu evet, biraz zor. Abi niye bunu bunun üzerine yapıştırırsın ki? E, yırtılacak bunların hepsi şimdi. Sevmediğim şeyler. Aldığım ürünleri göstereceğim size. Kurtulduk. Yapışkan olduğu için onu belli bir yere koymam gerekiyor. Yoksa her yere yapışabilir. Çok eğlenceli. Aman tanrım. Yok. Sağ olsunlar. Karışmasın diye bayağı bir karton koymuşlar. Çöp lazım eve çünkü neden olmasın? Bir deodorant stick ürünümüz mevcut. Bunların hepsini kullandıktan sonra buna dair şeylerimi de yapacağım. Sizlere video çekip atacağım. Cilt bakım ve nemlendirme kremimiz var bir adet. Şöyle göstereyim. Forever marka. Onun haricinde aloe vera jelimiz. Doğal. yüzde yüz doğal. İkinci bir aloe vera içeriğimiz sanırım. Aynen. Aa, bu diş macunuydu. Çok özür dilerim. Bu aloe veralı diş macunu. Bir de beş tanecik küçük böyle lipstick olması lazım. Dudak ruju aloe veralı. Ürünümüz ve bir adet çantamız mevcut. Poşet çanta sevmem. Abi her şey görünecek bundan. Hiç sevmediğim bir şey. Gerçekten hiç tarzım değil.
Ee, bu arada Forever'ı kullanma nedenimi açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle çünkü yüzde yüz doğal olmalarından kaynaklı. Bu şeyler çok tatlı. Bunların tatlılığı beni bitirdi şu anda. yüzde yüz doğal ve çoğunlukla aloe vera'dan yapılan bir ürün. Bu yüzden tercih ediyorum. Özellikle bu diş macununu çok övdüler. Bilmiyorum kullananınız var mı? Ben kullanıp buna göre deneyimlerimi yazacağım. <clears throat> Önceliğimiz tabii ki de dudak jelini denemek olacak. Kıyamıyorum da. Küçücük bir şeysin abi. Açması bir de şey. Bu aloe vera'lı bir ürünümüz. Hepsi bu şekilde. Bayağı da fazla. Neden beş tane aldığımı hala düşünüyorum arkadaşlar. Aa, çok güzel kokuyor. Çocuk vardı. <laughs> Anında yumuşattı dudaklarımı. Yani kış ayına girmiş bulunmaktayız ve çok fazla böyle tabii ki de kuruyor. Cildimiz de kuruyor, dudaklarımız da kuruyor. Şu anda gördüğünüz üzere dudakta duruşu bu. Bayağı güzel, hafif hissetmiyorsunuz bile. Bu da aynı şekilde cilt bakımı ve nemlendirme kremi. Bakın özellikleri olarak aloe vera jeli, propolis, A ve E vitaminleri içeren nemlendirme özelliği yüksek cilt bakım kremi. Ve papatya yumuşaklığı varmış. Çok tatlı bir şeye benziyor bu da. Tabii ki de kapalı bir ürün. Ben bu kargo bayağı oldu geleli. Bir türlü açmaya fırsatım olmadı. Şu an ilk defa açıyorum. Garip. Kokusunu tam alamadım.
Şu an nemlendirme etkisinin ne kadar yüksek olduğunu bilmediğim için şu kadarcık sıktım. Benim ellerim de çok noktalı. Çünkü ben garsonluk işi yapıyorum. Aynı zamanda yedi yirmi dört bulaşık yıkıyorum. Ama dudağımda çok beğendim şu anda. Hiç hissetmiyorum bile. Çok güzel kokuyor. Bal ve papatya kokusu gibi bir şey var. Bu yetmedi, az oldu. Biraz daha alacağım. Sadece ele değil, cilt bakımı olduğu için yüzünüze de kullanabilirsiniz. Bakım ve nemlendirme ihtiyacı olan bölgeler yazıyor. Maalesef ki bitmiyor. Ben bunu yüzüme de kullanırım. Kokusu çok tatlı. Aa, çok beğendim. Kokularını da çok beğendim. Ürünün yapısını da çok beğendim. Yani elimde duruşu bu şekilde. Bakın, benim ellerim zaten çok böyle mükemmel bir el değil. Böyle çatlayan, ne bileyim, yaralarım, berelerimin olduğu her yerde sıkıntılı olan bir yer. Ama çok iyi geldi. Çok rahatlattı beni. Ki aloe vera jelinin olması, aynı zamanda propolis içermesi bunu daha...
Daha sonrasında aloe vera jelini kullanıyorum arkadaşlar. Normalde videoyu kesmek durumunda kaldım çünkü çok fazla uzadığı için. Ama anlatacak olsam ben yirmi beş haftalık gebeyim. Ve şu ana kadar hiç çatlağım yok ve artık bu aloe vera jelini kullanacağım. Bundan sonraki deneyimlerimi de bu şekilde anlatacağım. Hem çok yumuşak bir dokusu var, hem çok rahat, hem de jel kıvamında olması ve aynı zamanda doğal bir içerik olmasından kaynaklı içim daha rahat, daha güzel bir şekilde kullanabileceğime inanıyorum. Forever markası ürünleri bu şekildeydi arkadaşlar. Ben yeni yeni kullanmaya başladım. Bu konu hakkında bilgi almak isteyen bilgi için yazabilir ya da başka herhangi bir ürün için. Benim aldığım ürünler çünkü bu şekildeler. Ben şu an için memnunum. Hem yapısal olarak hem de doğal içerik olmalarından kaynaklı. Bebişlerim de mutlu. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.